Allahu Ekber ve
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim. Ve'fu anna ya kerim ve afu anna ya rahim ve gfir lana zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme ya mufattah iftah lana hayrel bab. Allahümme verzukna halalen tayyiben rizkan vasi'an ve umran davila. Yekuluna Rabbena heb lana min ezvacina ve zurriyatina kurrata ayunin vec'alna lil muttaqina imama. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. İlahi ya Rabbi, elimizi açtık, bu Ramazan-ı Şerif'in arefesinde senin huzuruna geldik ya Rabbi. Huzuruna kabul eyle bizler ya Rabbi. Ya Rabbi, bu iş yerini, geçimlerini temin etmek için hazırlayan, niyetlenen bütün kardeşlerimizin niyetlerini halis eyle ya Rabbi. Geçimlerini helalinden temiz ve pak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu iş yerlerini hayırlı, uğurlu, bereketli eyle ya Rabbi. Helalinden bol, bereketli rızıklar nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu iş yerinin sahiplerinin ve burada dualarımızı amin diyen cemaatimizin bedenlerine af ve afiyet, yuvalarına huzur, kazançlarına bereket, ömürlerine afiyet, yuvalarına huzur, gönüllerine inşirah nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bu Ramazan-ı Şerif'in arefesinde bu kardeşlerimizin iş yerlerini ve komşularımızın da bu ve benzeri olan iş yerlerini Ramazan'ın bereketiyle bereketlendir ya Rabbi. Ya Rabbi, duaların bereketleriyle bereketlendir ya Rabbi. Açılan ellerin bereketleriyle bereketlendir ya Rabbi. Aminlerin bereketleriyle bereketlendir ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Bu kardeşlerimizin de geçimlerini helalinden eyle. Harama tevessül etmeden hayırlı hizmetler etmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kane. Ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi. Derde giriftar eyledi.
Allah hayırlı işler nasip etsin. Helalinden nasip etsin. Allah'ım utandırmasın.
Şu an müşterilerimize uygun fiyatlara, Ramazan'a özel, yani hem koronaya hem Ramazan'a özel fiyatlarımız. İstediğimiz çeşitte, müşterinin istediği çeşitte bütün ürünlerimiz mevcut.
Güzel, çok güzel. Allah'ım hayırlı etsin, Allah'ım utandırmasın. Bunların devamını bekleriz inşallah. Allah'ım hayırlı etsin.
Evet, Ramazan öncesi Ramazan'a yetiştirdik Yıldızkent şubemizi. Biz kuru ambarlar olarak yaklaşık 500 kalem üründe Erzurum ili ve ilçelerine hizmet veriyoruz. İnşallah Yıldızkent'te hayırlı olacak. Bu ilk yıl, bu bölgedeki ilk şubemiz. Bu nedenden dolayı da biraz daha önem verdik. Halkımıza, daha doğrusu hemşehrilerimize hayırlı olsun diyelim.